Bölgemizde haliyle kuraklıkla beraber yeraltı sularında kullanımı oldukça artmış pozisyonda. Her sene zaten yeraltı sularımızda belirli bir çekilme söz konusuydu. Tabana doğru suyun gitmesi söz konusuydu. Fakat bu sene bunun biraz daha artışta olduğunu görüyoruz. Bilindiği üzere bizim Konya'mızda üç milyar metreküp civarında bir yeraltı suyu rezervimizden bahsedilir. Fakat yıllık bunun dört buçuk beş milyar civarında bir kullanım var ve bunun sebebiyle bu sebepten de sürekli obruklar oluştuğunu görmekteyiz. Bir yandan da yeraltı sularımız gitgide daha alt seviyelere doğru kaymaktadır. Bu da önümüzdeki yıllarda kuraklığın daha da artmasıyla beraber yeraltı sularına düşecek iş yükünün de artmasıyla paralel olarak e, ciddi manada ovada yeraltı kuyularındaki sıkıntıyı ortaya koymaktadır. Geçmiş yıllardan bugüne değin ve bugünden sonrası için de gözüken tehlike yeraltı sularının gitgide kaybolacağı yönünde bir e, durum gösteriyor. Tabii yeraltı sularındaki mevcut durum ister istemez gerek göl ve göletlerimizde gerek barajlarımızda da aynı sinyali vermekte. E, çünkü hakikaten bu sene hiç yağış alınmadı. Yaz döneminde şu güne geldiğimiz dönemde de geçen yıllara kıyasla çok düşük miktarda e, bir yağıştan bahsediliyor. Dolayısıyla da barajlarımıza baktığımızda, Beyşehir Gölü'ne baktığımızda yer yer iki yüz metre civarında e, çekilmelerin olduğu gözlemliyoruz. E, bu da gölet ve göletlerimiz açısından, barajlarımız açısından, göllerimiz açısından ciddi manada sıkıntı, tehlike doğuruyor. E, bu noktada gene dönüp dolaşıp üreticilerimiz açısından suyun ekonomik kullandırılması noktasında devlet politikalarımızın hızlıca geliştirilmesi, e, buna dair önlemler alınması ve bununla ilgili de daha az su tüketen ürünlere bölgemizde havza bazlı destekleri artırarak, yani bölge mısır, pancar yerine hububatta eğer desteğe fazla vererek üreticimizin karlılığını düşürmeden o tarz ürünlere sevk etmek noktasında mutlak suretle havza bazlı desteğin harekete geçirilerek bölgemizde daha az su tüketen bitkilerin ekilişi e, teşvik edilmelidir. Tabii bunların bütün sebebi şu ana kadar e, Konya Havzası'nda, Konya bölgesinde, hatta Orta Anadolu'da biz e, kurak kıraç e, yetiştiriciliği yapmakta hakikaten zorlanır pozisyona geldik. Üreticiler olarak vermiş oldukları gübreyi, vermiş oldukları, ekmiş oldukları tohumu, yapmış oldukları tarla hazırlığını karşılar pozisyonda değil artık kıraç tarımda. E, kuraklık da gitgide artık küresel iklim değişikliği ve iklim kaymalarıyla beraber etkisini çok fazla, en fazla gösterdiği bölge maalesef Orta Anadolu gibi gözüküyor. Tekirdağlı'nın da, Manisalı'nın da bütün ülkenin gıda ihtiyacını iki bin elli yılındaki, iki bin yetmiş yılındaki gıda ihtiyacını karşılayabilmek için Konya Havzası'nda mutlak surette sulu tarıma geçilmesi gerekiyor. Kuraklıkla tek mücadelesi dış havzalardan su getirerek Konya'nın suya kavuşturulmasıdır.